Evet, e, maske söküldükten sonra e, teknemiz bu halde. E, şurada e, kurumasını bekleyeceğiz. Bu kuruduktan sonra kolaylıkla e, çıkacak bir parça. Gördüğünüz gibi o kadar tedbir almamıza rağmen ve şey yapmamıza rağmen, maskelememize rağmen bakın gazetenin arasından kaçan bir bölüm. E, dümen palamız da boyandı vaziyette. Evet, şimdi artık e, teknemizi bugünlük e, kendi haline bırakacağız. Çünkü iyicene kuruması lazım. E, yarın e, diğer e, yani kırmızı tarafı maskeleyip aşağı tarafları boyamaya başlayacağız. E, en sonunda da e, işte bu e, iki bölüm, iki ayrı bölüm olan kısmı boyayıp son en son verniğini atacağız ve teknemizin bütün yapım işlemi de e, bitmiş olacak. E, İnşallah e, önümüzdeki hafta bütün e, çalışmayı e, bitirmiş oluruz. E, arkadaşlar e, bunu e, bu ara, şeye getiren arkadaşlarıma da kolaylık e, olsun diye bunu hemen e, çektim. Çünkü epey bir ara verdik biliyorsunuz. E, İnşallah faydalı olmuştur. Hepinizle görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.
Bir de istiyoruz ki.